O yüzden.
Boğaç'ın, Boğaç'ın orijinal kayıtlarını çalıyorlar abi işte. Herifin orijinal stüdyo kayıtlarını çalıyorlar. Dedik, Boğaç geldi. Takım komutanı Boğaç belli ki yani. Ali var, Begüm var. Bunlar daha sniper tipli adamlar. Çağlar'ı getiriyoruz. Biraz acayip bir görev.
Takım komutanı demeye, takım aranjörü diyelim efendim.
Takım aranjörü, evet, aranjör Boğaç. Üç kırmızı, bir sarı, bir robotto, bir de rookie ile gidiyoruz.
Şey
Evet. Stuttgart'taki konser de arkadaşlar. Burası Düsseldorf. Bu stüdyonun olduğu yer. Ama bizi olabilecek en kötü yere indirdiler. Snipe, sniper'ımız açısından.
Açıktan almaları iyi olmuş.
Sniper'ımız açısından gerçekten kötü oldu. Deyip Begüm'ü şuraya yürüyorum. Hele bir görelim çünkü şöyle düşünüyorum şu anda. İlk çatışmayı Ali'yi nasıl kullanacağız abi? Ali çok değerli bu çatışmada. Açık açık
Evet.
A
atış hatlarına ihtiyacı var Ali'nin.
O ortadaki
Şu an taktiğini yapsak da biz de açıktan alıp arkadan mı girmeye çalışsak acaba?
Evet abi. Evet, ben öyle düşünüyorum. Arabalar boyunca gitmeyi düşünüyorum şu anda. Yani Meld'i kaybetmek pahasına ben Ali'nin bu duvarlar ve içerideki bu ofis kompartman bölmeleri arasında bir sniper'la uğraşmak istemiyorum gerçekten.
Okay.
Sola, sola kayacağım. Aha.
O
Aha.
İşte oraya kayacağım. Gideyim mi acaba oraya doğru? Niye gitmeyeyim ki? Niye gitmeyeyim ki?
Robotto diyorlar.
Ne olacak robotla? Ne yapacak ki? Begüm'ün bu kadar gelecek yani.
Robotto gitsin.
Şey yapabilirsin Robotto'yla bir s eee, motion tracker neydi o şey? Bir etrafa bakarız. Ne kadar uzak.
Abi o çok çok uzağa görüyor mu ya?
Benim bildiğim tüm haritayı
Begüm Robotto'nun arkasında da saklanabilir tabii.
Şimdi arkadaşlar eski X COM gibi düşünmeyin. Şu anda karşımıza, şu anda ben bu adamları Overwatch'a sokamıyorum.
Doğru diyorsun.
Ha bir tek şey yapabilirim. J'yi kullanabilirim. Yani idle bırakırım adamlarımı. En azından Ali'yi bu koridor...
Bonus bonus.
Tamam peki gitmiyorum. Burada duruyorum abi. Ali'yi hangi taraf? Binaya yakın taraf mı? Dış taraf mı? Çok önemli Ali'nin yeri.
Dış taraf abi bence.
Neresi? Dış taraf mı?
Dıştan evet, oraya götür yani.
Burayı gösterdi değil mi? Peki dıştan git Ali.
Evet.
Ali J. Begüm. J.
Maintaining position.
Papi robotunun peşinden git. Infantry buraya. Rookie. Bilmiyorum. Rookie, Rookie'sin sen şu an. Zaten çok yapacak bir şey yok. Sonra bakacağız. Herkese J. Robotto'ya da J. Gelin bakayım sektoidler.
Evet.
Ha tamam. O zaman Begüm şimdi tetikleyecektir. O yüzden Roboto tetiklesin.
Botto değil. Ha. Gel baba ya.
Ali, Ali ters tarafta kaldı.
They're trying to flank us.
Ama herkesi görüyorum diyor. seksen sekiz, altmış sekiz, altmış üç. Peki. Şimdi Begüm.
Scanner atabiliriz ateş etmeden önce.
Evet. Nasıl yapacağız o işi? O zaman Begüm'ü yürüyorum şeyin arkasına, robotonun arkasına.
Aha.
Scanner'ını atıyorum. İkisi de heavy cover'da ya bu heriflerin.
Abi bak Sectoid yine şey mavi.
Sectoid Commander'da işte o Sectoid liderde low profile var. Low profile yüzünden heavy cover saydı herif orayı. Low profile'ın
O, o ayrı şey, pardon şey diyecektim. Ee, şu ana kadar bize o çılgın e, beyin ataklarını yapanlar hep bunlardı.
Evet abi.
Mavilerdi.
Bu yüzden Sinan'ın, Papi Sinan'ın High Explosive Grenade'ini kendisine gönderiyorum. Herhalde çöp kutusunu patlatır.
Ben onu çöpe attım arkadaşım şeklinde.
Çöpe atıp patlatamazmış. Bir çöp kutusunu patlatamayan bombamız var. Peki.
Abi işte dokuz Eylül olaylarından sonra onları betondan yaptılar çünkü hep.
Betondan evet belli ki. Stuttgart'ta da öyle yapılmış. Boğaç. O adamı Ali'nin Ali'nin şu atışı. Ha, Ali'den in the zone. In the zone.
Tür dayanabilir miyiz?
Dayanmak dediğin hani dayanırız tabii de.
Yani işte hani damage bile yemeden.
Abi bence Overwatch'larla o işi yaparız. Ali'yi in the zone'a sokuyorum. Madem görüyor. Ali'yi in the zone yaptım. Ve herkes de Overwatch yaptım. Boğaç gel öne.
Robotto birini sen suppress edersin. Baklava gel şuraya. Overwatch turu oldu. Madem çöp kutularını patlatamıyoruz.
Prodigy Suppress abi. Hı hı.
Prodigy'yi suppress, evet. Şu herifi suppress. Hadi bakalım. Hadi Robotto. Robot
Shred.
Overwatch seksen beş. Begüm yanlış yere atıyorsun. Shiv'in animasyonu düzelmiş. Ses senkronu düzelmiş. Bu yeni expansion'da. Yürü Boğaç. Boğaç. Kimse hiçbir şey vuramazsa. Hadi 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 hadi. Baklava. Bir vurdu.
Allah Allah. Bir tane drone.
Holo koydu Papi'ye. Geliyorlar. Daha sektoid ve drone. Ali'nin kaç mermisi var? Oo.
Ah.
Say panik. Panik olursa Begüm orada. Begüm'ü buraya bırakırız. Olma panik. Oldu panik. Neyse yanındaki kapı kapıymış. Bir round panik kalacak. Şimdi Ali vurabildiğini vuruyorsun. Roboto'yu çekemiyoruz oradan çünkü Begüm'ü kapatıyor. Ali.
Yani Ali şu an.
Abi Overwatch yapan herifi vurabiliyor musun? Expected altı demiş. Bir kere bizi şu Overwatch'tan kurtar Ali. Bu bir. Kaç mermin kaldı Ali? üç galiba. Geri kalanlar. Burada Tinman'ler, şeyler filan, invisible adamlar gördüm ve scout'umuz da scout'umuz da şey atamıyor.
Sentinel vardı, evet.
Battle Scanner atamıyor. Ne yapacağız bilmiyorum oraya ama. Robot da belli ki reload ediyor ve burada duruyor.
Evet.
Gidemeyeceğine göre. Ee, bu herifi bu bu ikiyi kim vurabilir bu adama ya? Ona en temiz atış Ali'den ya.
Baklava.
Ali'den Ali'den. O en temiz atış.
Ali'den abi. Ali
Ali şunu abi. Ali kritik yerleri indir. Güzel.
çok iyi.
Ee, iki tane daha atmaması için bir sebep yok Ali'nin galiba. Bizi bir rahatlatır.
Yok abi yok. İndirebildiğini indirsin.
Indragan da Ali çekiliyoruz. Şu drone'u da indiriyorum o zaman. Bir dahaki round Ali yok. Ali iki round yok. Relo bu in the zone böyle çalışıyor, evet.
Öyle abi işte. In the Zone Sniper.
Bu kapıyı açmamamız lazım. Ama bizi flank eder mi şu sektoid? Edemez. Mesela Boğaç'ı şuraya.
Bir dakika ya.
Şimdi Tin Man'in geldiği taraf neresiydi?
Bir dahaki tur. Evet. Evet. Tin Man galiba içeriden geliyordu.
Sanki içer
Bir tane de şey Invisible adam geliyor abi. O çok fena.
Bu scanner'a yakın duralım çok fazla açılmadan. Yani çünkü bir tur
Evet, o yüzden şurada mesela
Açık scanner var demiş Çağlar.
İşte yani o o yüzden fazla
açık scanner var, evet. Ama bu tur kapanacak. Ama Begüm de iyileşecek zaten. Tamam. Tamam tamam. Vuruyor vuruyor, gülüyor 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 vuruyor. Andromedon. Abi sen bayağı bizim e, şeyi anlamışsın ya. Jargonu. Buradayım abi. Buraya geliyorum abi. Neden buraya gelmek istiyor canım? Ya da şuraya gelmeyi de çok istiyor olabilir benim canım ya. O sektoid beni flankler mi?
Ya
Neden olmasın?
Yok. Bence ya mesafe çok fazla. Kapıya gidersen belki.
Şurası var ha Papi Sinan için. Güzel bir yer burası.
Çok da
yetmiş yedi yakaladı ya. Ben bunu atacağım arkadaşlar.
Ne bu?
Papi Sinan Tin Man'i buldu.
Tin Man.
Hadi Papi. dört crit. Çok güzel. O zaman Boğaç'tan da oraya atış gelir.
evet.
Ama o zaman Sektoid bizi flankler. Onu engellemek ye Rookie yetmez. Yetişemez. Yetişemez. Ne diyorsunuz? Girelim mi bu riske?
Bence girelim.
Ya da Boğaç'ı gelip Overwatch yapabiliriz.
Abi Boğaç'ı gel bir o köşeye.
Yok yok. Bence Boğaç'ı indirir direkt onu. Gider abi o.
Üçüncü bir şey daha buldu. Ha, bu herifi buldu ama altmış dört.
Lütfen.
yetmiş dokuz. Abi şimdi Tin Man'e Overwatch pek anlamlı değil. Atıyorum Boğaç'tan ben bunu arkadaşlar.
At abi yetmiş dokuz.
At at.
Daha ne olsun.
Yapma Boğaç, hiç zamanı değildi.
Hadi be.
Aa, içeriden şeyi duydu abi. Kayıtları duydu.
Ama hisselerinin değerine düştü senin.
Kayıtları
Burada borsa çöküyor.
açıyorum ben baklavayı.
Aynen.
Baklavayı kanada açmamız lazım.
O Kanada açmamız lazım.
Daha da geliyorlar. Boğaç'a yüzde yüz diye panik attı adam.
Abi işte bu
yüzde yüz.
bu şeysiz atak.
Gitti plaklarım, gitti plaklarım diyor.
Heh, stealth'e girdi arkadaki. Okay.
İki Tin Man varmış. Bu da Boğaç'ı flank etti galiba.
Boğaç panik değil mi?
Evet. Robot yolunun önüne çekebiliriz.
Boğaç orada düşe, Boğaç orada düşer.
Robot da yolunun önüne çekebiliriz.
Evet. Overwatch var mı? Var. Overwatch da var.
Tin Man Overwatch yaptı.
Evet.
Ha.
Abi şu anda temiz işler yapmaya çalışmamız gerekiyor. Bunların da yolları mesela şuraya bomba atmak.
Evet.
Abi şey, e, Robotto'yu o köşeye çektiğinde Tin Man'in Overwatch'unu yer mi?
Yer hem ikisini birden yapacak şimdi. Abi öldüremedi ki.
Hadi be.
Of.
Ben hiç ta- zannetmedim. Bir bombayla ölmüyorlar artık. Hiçbiri bir bombayla ölmüyor.
Kimin attığına bakıyor.
Olay.
Engineer'lar atınca ölüyor. Abi gel buraya Robotto.
Ha, okey.
Ye, ye şeyi. Ha, mis bir de.
Ah, mis.
Peki.
Mis.
Oh mis.
Oh mis.
O zaman bir yerleri suppress edebilirim. Begüm. Bir de birisi invisible oldu değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Ali'ye gidiyor. Ve Ali'yi orada ben şey yaptım. Baklavayı dışarıda bırakıyorum Ali'yi korumak için.
Okay.
Açılmadı. Snapshot'ım var benim.
Açıkta duruyorsun şu anda, farkındasın değil mi?
Biliyorum biliyorum. Ben hala Overwatch var değil mi? Yemedi Overwatch'u.
Kimden?
Bu herif oynamamış yerinden. Hmm, bana Overwatch yok. Benim squad site'ımda var.
We're green to go.
Ne oldu abi? Evet, misclick oldu oraya.
Overwatch'a mı girdi?
Reload etti abi.
Reloaded.
Ay anasını.
Ah.
Kadar misfortune'lük bir olay.
Evet. O zaman Begüm'ü kaybediyoruz. At abi sen de ye o zaman Overwatch.
Oh mist.
Ölmüyorlar abi. Ölmüyorlar yani. Ne adam nerede adam öldürüyor? Herkese herkese şey koymaya çalışıyorum şu anda ben. Red Fog koymaya çalışıyorum. Ama Begüm kaldı orada yani.
Şeyin, Robotto'nun bir action'ı da ama tabii hangisine kaç kişiye?
Robot
Ha, okey. Tamam. Stealth'e giremedi. Kışt kışt.
Bu görecek Begüm'ü tabi. Österez diye bir daha Mindfray. Abi bu no save altı, bu bununla başa çıkılmaz.
Yani bu Prodigy'ler
Bu no save yüzde yüz altı damage oyun bitirir yani. Bana Overwatch yapan kimse yok. Bana Overwatch yapan kimse yok. Sana var mı Overwatch yapan kimse? Var. Kim o? Bu herif. Bu herif seni vuramaz. Ama sen de burayı vuramıyorsun. Ali'nin in the zone açması gerekecek belli ki. Değil mi? Bu yüzden Overwatch yapan adamı ben suppress edeceğim. Şimdi nasıl çalışacak bu? Ben buna bir damage vuruyorum suppression açtığım zaman.
Ölecek.
Hmm, doğru. Ama o, o Overwatch yapan değil.
Bu Overwatch yapan abi. Overwatch var üstünde.
Ha pardon, doğru doğru.
Yap bakayım nasıl oluyor?
Arkada sap
Ha, arkadaki suppress ediyordu, doğru, pardon.
Ne oluyor şu anda?
da ateş etti abi. Overwatch yaptı.
Ama vurdu.
Overwatch'unu yap.
<laughs> Tamam, Overwatch'u bozdu.
Evet.
Her şeyi iyi yaptı. Eyvallah, güzel. Begüm. Ha şimdi bu herifi kurtardığımıza göre ve bir bombası da olduğuna göre buradan çekilmen lazım Papi.
O patrona mı alsak?
Papi'yi çekmeye çalışıyorum.
Çekilip patrona bomba mı?
Bir kere Papi'yi buradan çekmem lazım. Ondan sonra bunu atıyorum. Abi yok, bu, bu, bu şeyler patlamıyorlar. Çöp kutuları patlamıyorlar. Boğaç hala panik durumda mı?
Yok yok, onu diyecektim ben de.
Çünkü iki hit point'i var. Ali'nin yanına aa, hiçbir yere koşamaz. Bu adamı nasıl heal edeceğiz biz abi? Bu herifi öldürüyorlar.
İşte adamı ateş edenleri öldürerek.
Scrabble high cover'a girip oradan
Vur şunu. Ali, bu altmış dokuzu vurmanı istiyorum abi. Seni in the zone'a sokmuyorum. Vur bunu Ali.
İşte busun Ali be.
in the zone gibi hareket.
In the zone, out the zone. Her türlü.
Yalnız bu herifi hala görüyor mu o? O şey gelecek ve Ali'yi sıkacak değil mi?
Abi o zaman Scrabble'ın yanına git, iyileştir onu.
Evet.
Scrabble'da şey yok ki abi.
Va- sanki var gibi gördüm.
Scrabble Sinan'ın boşalttığı yere gelip ateş edemiyor mu abi?
Kimi abi? Şey şey görünmez herif gelecek.
Bir tane adam kaldı.
Görünmez herif gelip Ali'yi sıkacak ve öldürecek.
Ha.
Ali diyorum, Boğaç'ı.
Abi kimde şey var?
E, tamam oraya kaç Boğaç'ı.
Abi o adam istediği yere geliyor.
Medikit.
Medikit kalmadı abi. Elimde Begüm ve Boğaç var şu anda.
Okay. Ah, pa, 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 pa.
Buraya her şartta gelecek Begüm de.
Scanner var abi evet yani görünmeyen adam görünür olmuyor mu scanner'a girdi?
Görünse de abi ateş edecek adam oluyor da gelecek ve sıkacak adamı. Kimse Overwatch yapamayacak. O zaman Overwatch Overwatch çalışır mı ya?
Şu an gör Çalışır canım. Yani çünkü şeye giremiyor. Kaybolamıyor.
Bence önce kimin oynayacağı da
Peki Overwatch dedim ben Begüm ama bu mesafeden olmaz.
Ha.
O yüzden Heater'la Overwatch diyorum.
Got you covered.
Boğaç'la da Overwatch diyor, diyemiyorum tabii.
Boğaç'la da Overwatch diyemiyor.
Diyemem abi Overwatch.
Hunker'da
Çünkü kimseyi görmüyor.
Boğaç'ı atıyor. Aa, Shiva attı.
Heh. Okay.
Bu da reload etti. Aman yırttık peki. Pekala. Strike Rifle. Tamam.
Ali baksana Ali geliyor.
Ya bundan sonra sorun değil abi. Şu herifi bir roundda nasıl indiririz? Önemli olan o. Boğaç az yapsana iki atışını. Vur şunu be abi. Allah'ım ya Rabbim ya.
iki iki Allah.
E, e, baklava vursun işte kalanı. Flank deyip.
Yani gerçekten çok acayip.
Abi
I'll get 'em next time.
Vur şunu be.
şeyi e,
Hadi be.
Söyle abi sen.
Tin Man'i suppress edip ötekini halledebilirsek e, Alien'i hariç.
Ötekini hallettiğimizi varsayıyorum ben. Timmen'i öldürmeye çalışıyorum. Zaten ötekini öldürdüğümüzü varsayıyorum.
Ha, okey. Ha, okey.
No longer a threat. I'm all out.
Hala devam ediyor.
Oh.
Okey.
Gitti.
Evet. Boğaç'ı kaybediyorduk gerçekten. Adam
Çünkü Boğaç plaklarını kaybediyordu abi.
abi evet orijinalli, orijinallerim orijinallerim derken Boğaç'ı buraya gerçekten lure etmişler.
Plakları için canı feda.
Bu heriflerin bu punk müzikle ilgili hikayeyi ben tam anlamadım. Hala işin içinde iş var belli ama Boğaç'ı resmen tuzağa çektiler buraya.
Bunlar
Kaçırmaya çalışıyorlarmış.
Abi bunlar grup olarak yaptıkları sinerjik bir şeyle acaba uzaylıları çağıran, gerekli portalı açan müziği zerk etmiş olabilirler mi buradaki konserde?
Punk. Bu konuda hemen bir soruşturma açılmasını istiyorum binbaşım.
Sayın Binbaşı Ice Flame.
Açalım.
Bu e, Yumoş'la bu ikisi, bu <laughs> şeyde Alien Kültür denilen grup mu yaptığı bu işi?
Açalım.
Bunun altı bunu
Dünyanın sonunu bunlar mı getirdi?
abi ya bunlar uzaylıları buraya getiren oldu ya uzaylılar bunları kovalıyor. Bu konuda lütfen hemen olmayacaktır tahmin ediyorum ama bir araştırma açılsın, bir soruşturma açılsın.
Hemen hemen.
Ben de çünkü bu punk müzik konusunda punk müzik konusundaki duygularımı da biliyorsunuz.
Interpol'ü devreye sokalım.
Yani bu iş ciddi. Çok önemli bir şey söylediniz.
Evet, evet.
Peki arkadaşlar, ellerinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık.
Gelelim bakalım.
Bu aracı hala Ludmila mı kullanıyor efendim yoksa başka bizden birileri mi?
Emre Büyükev'in tactical oldum diyor. Tamam. O da artık infantry olacak büyük ihtimalle. Herkese assault yaptı çünkü. Boğaç doksan bir gün yok.
Bu bir rekor.
Oh! E keseriz.
Ya ha keselim Boğaç'ı herhalde. Değil mi?
Ver robota atlasın ya kendini elektronik müziğe versin biraz punk'tan çıkıp.
Yani İii, yarıya bile düşürebiliriz ama
Ne dedim Barış?
yani yarıya düşürebiliriz ama o bile kırk beş gün olacak.
Yok yok. Arkadaşlar Boğaç'ın kolunu bacağını kesip meke sokalım.
Ay zaten bu açı kolu kopmuş belli ki abi. O yüzden doksan bir gün sürüyor geri dönmesi.
Ya da turneye çıktı diyebiliriz gerçekten yani. <laughs> Ya, belli ki turneye çıktı.
Evet.
Bakalım onu düşünelim bir. Ee, belki de Boğaç Alien'lara konsere gitmiştir ama Baklava tactical bir insan oldu burada. Tebrik ediyoruz kendisini de. iki yüz meld daha. Üstüne meld atsam bile bir aya değil abi. doksanı ikiye böldüğü zaman iki ay ediyor. Peki Almanya paniği şey yaptı. Avrupa'da panik düştü. Boğaç'ın rifle
Bardağın yarısı dolu yarısı boş oldu efendim sizin tartışmanız. Bir buçuk ay yapıyor.
Boğaç'ın lazer rifle'ı da bozuldu. Onu da tamir edin abi. Şimdi yeterli lazer rifle var mı Japonya'ya gitmeye bilmiyorum ama Gauldin'i
Commander,
E önce uydu mu atacağız, Japonya görevi mi var?
haven't found suitable replacements yet. We need to start hiring additional soldiers for the barracks.
bilmiyorum abi. Ama Gauldin'e level'ını verelim.
O sergeant.
Nerede Gauldin ya? Bir dakika. Tank Infantry, Will to Survive, Lock and Load, Bring 'em On, Lone Wolf.
Lon
Bring 'em On. Lone Wolf burada çaresiz alıyormuş zaten. Lone Wolf bayağı kötü bu adam için ama. Orada çare yok.
Evet.
Bring 'em On güzel. Gelin ulan güzel yani. Ha, şey de güzel. Killer Instinct de güzel. X de güzel. Crit'i fazla atarım ama Bring 'em On tamam işte ya. Zaten Tank Infantry düşünüldü. Gördüğüm adam sayısı diyor. Herkesi görecek.
Gauldin niye level atladı abi?
Abi işte müzik e, ruhuna dokunduysa
Gerçekten Gauldin neden level atladı?
önceki görevden kalmaymış o.
Hı.
Aa. Herhalde.
Level'ı vermeyi unutmuşum.
Herhalde. Yumoş'un level'ını verelim.
Yumoş da keza öyle.
Evet evet. Level'larını vermemişiz adamların. Will Shred Holo Crit Targeting diyor. Holo. Will Shred Holo. Bu adam ilk atış ediyor. Atış ettiği adamı hem shred ediyor hem holo koyuyor işte yani. Hani bu adam bir support karakteri. Güzel bir support tankı.
Evet.
Önce yumuşa atmaya alışmak lazım. Yani bu adama arkadaşlar diyor hem to hit hem damage bonusu veriyor. Daha ne, ne kadar bizi destekleyebilir. Diğerleri Emre'ye bakacağız. Emre yetmiş, eğimi iyi Emre'nin ha. Emre'nin eğimi iyi.
Can, canı düşük abi yine.
E tamam, infantry.
Will'i de iyi, aim'i de iyi, canı düşük.
I, infantry. Infantry olsun, gayet güzel. Sentinel. Aggression. Lock and Load. Packmaster. İlginç bir karakter çıkar. Ranger filan. Bomba çok kullanan bir karakter bu. Packmaster'lı, Ranger'lı bir şeyli. Güzel.
Evet.
Güzel bir karakter. Peki, hoş geldin. Göklerden yerlere indi. Kendisine bakacağız. Önümüzde Japonya görevi var değil mi? Ne zaman?
Bir sürelere bakalım.
İki gün sonra. Tamirler geliyor. Satellite geliyor.
Satellite geliyor bu arada.
Ondan sonra Covert Operation Japonya'ya gidiliyor. Barış'cığım çok teşekkür ediyorum. Böyle acayip bir gün oldu.
Ben teşekkür ederim abi.
Hande'yi kaybettik. Begüm'ü kaybetmek için ortaya koyduk. Kaybetmedik. Az daha Boğaç'ı kaybediyorduk ki bir bölümünü kaybettik gibi görünüyor. Garip bir gün oldu <laughs> gerçekten. Teşekkür ederim. Kısa zamanda yeniden yapalım inşallah abi.
İnşallah abi. Ayağım çok uğurlu.
Mösyö'cüm siz de ne güzel. Abi evet. Mösyö'cüm çok güzel çıkıp geldiniz. Barış'la denk gelip ama bak bu haritayı daha önce de beraber oynamıştık. Orada da sorunlar yaşamıştık böyle.
Evet.
Evet.
O, o zaman teknik problemler yaşamış. Şey problemler yaşamış.
Evet o, o campaign'in ilk göreviydi. Bu sefer az daha gidiyorduk. Çok teşekkür ediyorum ikinize de arkadaşlar. Aynı zamanda bizi Discord'da izleyen destekçilere de teşekkür ediyorum. Hatta teşekküre başlamışken YouTube'da izleyecek olan herkese de teşekkür etmek istiyorum efendim. Bu projeyi desteklemek istiyorsanız patreon nokta com slash mösyö kanalı adresi emirlerinize amadedir. Tekrarlamak isterim. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere. Esen kalın efendim.
Sizin çöpçü çöp alır mı? Telefon açan bulur mu? Vergi kaçıran olur mu? Uzaylılar hoş geldiniz. Ayda var mıdır boş arsa? Rüşvetinen kara borsa. Bizde gerek beleş varsa. Uzaylılar hoş geldiniz.